Crooked spine will never straighten into line. What we plea will be a faithful and decree.
Yani çulsuz çıkmasa iyiydi. Hani para etmiyorlar. Para etmeyen adamları dövmek istemiyorum ya. Azıcık para eden adam dövelim. Mesela şunu bir bakalım. Yani buradan 2000 anca çıkar. Hadi bir şehri deneyelim ya ama gece bilmem kaç. O zaman Slave'in orayı denesek Slave'de adam yok ki. Şurayı bir keşfedelim ya. Bir keşfe gidelim. Arkadaş arkadaş. Way Station dediği biraz daha küçük bir ortam. Niye bir an gittiniz geldiniz lan öyle? Neye atarlandınız siz? Ayarlayamadınız mı kendinizi? Orada bir atarlanma oldu gereksiz. Ha. Bu arkadaşlar benim peşime takıldılar. İyi hoş da. Oha, açık dükkan mı? What the heck? Kardeşim hadi bir trade yapalım. Oha, bunlar ne? Impressive bag. Oha, ne oluyor lan? Medical backpack. Oğlum ben backpack moduyla ne yapmışım? Backpack modu normal bir şey değilmiş. Bayağı normal bir şey değilmiş. <coughs> Hiç de normal değilmiş. Backpack. <laughs> Bugün burada güneş ateş ediyordu resmen.
Chat yemin ediyorum kendi arasında bir şeyler yaşıyor da hadi hayırlısı. Burada konuşmak isteyen arkadaşlar var mı benimle? Yok, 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 öyle o tarz bir şey istemiyorum. Ben yanıma adam istiyorum. No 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 bodyguard değil. Adama, yanıma adam. Okay. 3000 mi? Abi bir tane adam var. Bunu yanımıza alalım mı? 3000 istiyor. Drifter. Eon adı. Hı? Bunu alıyorum abi. Bunu yeah, I'm sure interesting. Sure gel. Okay. Bunun adını Rasengan yapıyorum. Rasengan yapıyorum. Bunun adını yani yetenekli de bir arkadaşa benziyor. Lockpicking, lockpicking yapabiliyor. Okey. Rasengan. Follow'unu alıyoruz yavrum senin. Ops. Shift ve kontrol tuşlarını unutuyorum. Arada. Evet şimdi Quant'ın yanına döndüğümüzde da oha olay çıkacak diye korkmak. Karışmıyorum abi mevzuya. Karışmıyorum orada çünkü yeni bir adam aldım yanıma. Mevzuya karışmak istemiyorum. Yeni aldığım adamın peki boot niye giyemiyorsun? Oy canı manı yok bunun. Bir dakika. Science Mines'ı yok. Bir dakika. Quant. Quant. Stone Mine'dan seni kaldırıyorum yavrum. Quant sen şöyle geç. Rasengan seni Stone Mine'a koyuyorum. Aktorkan'ı takibi bırakıyorsun. Quant. Research'ın dışında senin ikincil görevin burası oluyor. Ya ortalık çok karıştı amına koyayım. Ortalık çok karıştı. Quant var ya. Böyle hızlandıralım bu işi. Peki. Bizim çok az paramız kaldı. Gecesi gündüzü her türlü gidiyor İstanbul'un. Aynen. İstanbul güzel ya. Abi Quant.
Ha, malzeme almaya gitti Quant. Peki malzemeyi 2-2 getirebiliyor. Niye? Çantası yok. Quant'a bir çanta almak lazım. Boş durmayacaksın. Biraz kardeşim de. E peki building materyaller nerede Quant? Yapılan building materyaller nerede kardeşim? Bir dakika şu trade'i bir açalım. Aktorkan'ı şu içeriye sokalım. Arkadaki arkadaştan başlasın bir imalata. 4 tane lazım. 4 tane var var. 4 tanemiz var. <clears throat> Saat 10. İyi. Ne oldu lan? Niye bitirmedim bunu? Ya bu yarım yarım yapmaları bazen biraz can sıkıyor ama diyecek bir şeyim yok. Russell. Lan tişört müşört mü versem sana? Armor'un yok. Armorumuz yok abi üzerimizde. Çıkalım. <laughs> Sorular baş gösterecek. Quant. Sende yoksa. Rasengan'da yoksa. Lan bu building materyaller nereye gidiyor? Oğlum bu makinen... Ha, bir yere gitmiyor. Bir dakika. O zaman Aktorkan alarak Steam bir açılma yavrum. Kendime iş belirtsem. Aktorkan neyi build ediyorsun? Ha, Small Shack'ı onarıyorsun. Okey, onar. Yo, pişt. Bayağı yiyorlar ya. Rasengan. İyi çalışıyorsun oğlum. Vallahi iyi çalışıyorsun. Quant. Senin durumun, sen de iyi gibisin.
Wow. Aktorkan ne yaptı? Ha, bunu tamamladı. Buradan building materyalleri alsam peki anında o engineering işine dönecek misin? Bence dönersin. Direkt zaten alıp onu yaptım abi diyormuş. Aktorkan'ın bu işi de yap bakayım. Şimdilik denge tutturmaya çalışıyoruz. Building materyalleri üretiyoruz kendi kendimize. Çalış köle, aynen çalışın lan. Bir şekilde tutturuyoruz. Kendi kendine sistem idare etmeye başladı. Bir ufaktan da sevgili Bahadır Bey'i bir arayacağım. Two Crown'a geçmemiz lazım. Bugün sözümüz vardı. Ne diyecek kendileri merak ediyorum.
Hizmeti aldık.
Haha.
Yayına girmişsin sen de o ara. Ben de yayına geldim. Mesaj attım. Boşa çıkınca işte.
Anladım canım.
Hallettik iyi oldu falan derken ben de burada aldık. Neyse. Sen Kenshi'ye bak bence bugün hiç şey yapma takılma.
Aa, Kenshi'ye bakıyorum. Kenshi şu an chill gidiyor zaten.
Tamam, akşam istiyorsan akşama doğru geç saat yani geçte çekek birlikte videoyu.
Bakarız.
Yoksa normaline gir, düzüne gir. Sen de herkese ayrıca biraz alırsın sonra.
Düzüne ben girerim. Hı, New Lands'e girerim düzüne bir. Tamam.
Ne?
Düzüne girerim kanka single'ına.
Tamam. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
Baş baş. Zaten beni duyuyor musunuz lan? Deseniz oğlum duyuyoruz diye. Şimdi adamlar daha pahalı şu an.
Baya baya general storage'ları falan da hallettik. Engineering işimiz de okey. Ama işte bir tık şey durumundayız. Onun adı ne? Şu an herkes bir iş yapıyor. Para kaynağımız yok. Para kaynağı için bir şeylerin peşine düşmemiz lazım. Ve Aktorkan'a aslında engineering yaptırmak istemiyorum. Ama burayı da terk etmek istemiyorum. Saat kaç? 2. Ne olur ne olmaz, bu arkadaşın durumu iyi aslında. Sen Aktorkan'ı değil de bundan sonra Quant'ı follow'la. Aktorkan'ın zaten peşinde bayağı adamımız var şu an. Ama şey, bir dakika. Satın alma kapasitemiz düşer o gelmezse bizle. Sıkıntı. Sen Aktorkan'ı follow'lamaya devam et. Herkeste bir açlık var lan. Sebebi ne? Nice. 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 Herkes bir yemeğini yedi oradan. Bunu bir aldık. Ha. Şöyle. Okey. Kamp ateşiyle bu biraz çok fazla birbirine yakın oldu. O bir dert oluşturdu. Ama herkes bir yemeğini yedi gibi hissediyorum. Şehre gidelim. Üzerimizdeki şu çapulcu mallarını da verelim. Şu arkadaşın üzerindeki malzemeleri de verelim. Ondan sonra kendimize köle almak için cage mi yapsak? Samurayın yolu meşakkatlidir kardeş. Herkes bu yolun üstüne aynen gelemez. Bu meşakkatli yolun üzerinden gelemediğimiz için şu an Job finished the time mı? Kardeşim. Ne finished'ı? Biz kardeşiz. Kardeş kardeş. Aa, saldı lan korumayı. Korumamız gitti. <laughs> Bu bir tık üzdü. Şehre gidip ikinci bir koruma mı alsak? Korumanın gitmesi çok kötü oldu bu ya. Şimdi tamamen hapı yuttuk aynen. Yanımızda adamlar vardı da adamlar gitti. Hani samuraysın okey mokey de hacı olan dedi. Oğlum bak sana üçüncü gelişim, balık var mı kardeşim? Yok. Ne bok yemeye bu işletmeyi açtın sen? Can sıkıyorsun anam. Can. Başka bir şey değil. Yemin ediyorum şu kılıçlardan birini satsam mı lan? Bu 17.000, bu 29.000. Sat şunu ya. 5.000 mi? O nasıl bir ticaret oğlum? 5.000 hiç normal bir ticaret değildi ya. Neyse kılıçlardan birini sattık. Samuraysız bir şeyiz. Bunlar kim? Slave Hunter. Slave Hunter'lar buralarda geziyorsa yeni köle almışlardır ya. Ucuza köle buluruz. Go. Go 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 go. Ucuza köle bulacağız. Ucuza köle bulacağız. Dert değil. Sakal diyarının sınırları da bayağı geniş lan. Hani bunu bir... Burası iç kısım olsa bir tane dışarıdan mı alsam? Bir de kapı olayına bakacaktık. Bak unuttuk onu. Bence kapının o iç kısmı bizim tarafımızda kalacak. Ne düşünüyorsunuz? Yani ben öyle düşünüyorum. 5000 paramız var. <coughs> Yiyecekle ilgili bence sıkıntımız yok. Selamlar abi. Köle alacaktık biz.
Bu mu var bir tek elinde? 4100. Abi nasıl başka köle yok ya? Başka köle satan bir yer bulmamız lazım bizim. Adamların elinde köle yok. Hani burada bar varmış. Bara gireyim. Burası bara benzemiyor. Bizi buradan bize özel <laughs> bir bar, bu başka bir şey. Abi üst katta köle görüyorum. Üst katta köle var abi. Onu şey yapsam illa bu mu diyorsun yani? Abi getirin benim kölemi. Benim kölem nerede? Oğlum paramı aldınız, kölemi verin. Oğlum paramı aldınız, kölemi verin. Aman tanrım. Bu bölüm bitti. Yapacak bir şey yok. Bölüm bitti. Kestim. Kestim. Bölüm burada bitti. Diğer videoya geç. Başka videolara geç. Benim videolarıma bak. Bir abone ol. Bir takip et. Bir şey yap. Yap şunu ya. Böyle şey olur mu?